Arkadaşlar merhaba. Sıcak yaz günü aracımızın pencerelerini belirli bir miktar istediğimiz seviyede açık kalmasını istiyorsak ne yapmamız lazım? Aracı stop etmeden önce camlarımızı indirin aşağıya. Diyelim ki iki camı açık bırakacaksınız. Bu şekilde açık kalsın. Sonra aracımızı stop ediyoruz ve araçtan iniyoruz. Normalde şimdi araçtan uzaklaştığımda otomatikman camlar kendisi komple kilitliyor. Ee, uzaklaşmadan önce anahtar elimde hazır bekliyorum ve elim kapatma tuşunda. Şimdi araçtan uzaklaşıyorum. Kendisi otomatik kilitlediğinde açık kalmasını seviyede kapatma tuşuna bir kez bastım. Bastıktan sonra aracın hem kapıları kilitlendi hem de camlar istediğim seviyede açık kaldı. Camlar bu seviyede açık ve kapıda kilitli. Bu şekilde camlarınızı açık bırakabilirsiniz. Camlarınızı eğer tekrar kapatmak istiyorsanız kilit tuşuna iki kere basmamız yeterli oluyor. Bu şekilde de komple camlarınızı kapatabilirsiniz.